Oraya benzin döktüm. Biraz gittim oraya benzin döktüm. Biraz daha gittim oraya benzin döktüm. Döke döke ateş yaka yaka tekrar geri döndüm geldim gittim.
Türkiye'yi kasıp kavuran orman yangınları ile ilgili soruşturmalar devam ediyor. Antalya'nın Manavgat ilçesinde yürüyen soruşturmada bir kadın jandarmaya ses kaydı teslim etti. Konuşmada kadının erkek arkadaşı ormanları nasıl yaktığını anlatıyor.
Telefonumdaki bir programla görüşmelerimi kaydediyorum. Kayıtlar çoğaldığında silerim. Ancak Ali ormanı yaktığını anlattığı için bu ses kaydını silmedim. Ali telefonla beni aramıştı. Güçlüköy'ün Manhayit mevkiindeki yangını 1000 lira karşılığında ben çıkardım. Hatta yangını çıkarmak için para veren kişi 250 lira daha fazla verdi. Bu kişi bana yakalanırsan sarhoş ve madde bağımlısı olduğunu ve hiçbir şey hatırlamadığını söyle diye talimat verdi. Bana ormanı yaktıran ve para verenler farklı kişiler. Parayı vereni biliyorum ama yaktıranın kim olduğunu bilmiyorum. Çıkan yangının kimin işine yaradığını da bilmiyorum.
Vallahi benim para aldığım kişi başka, yaktıran kişi yine başka. Yaktıran kişiyi bilmiyorum ben. Araya başka birisini koymuş. Bak, o para bana yak diyen kişi de o yaktıran kişinin ismini vermedi bana.
Aman ismini ne yapacağım? Paranı aldın mı peki?
Ses kaydı ve ifade üzerine Ali Y. gözaltına alındı. Sorguda madde bağımlısı olduğunu belirten zanlı kendini savundu. Özlem'i etkilemek için yangını benim çıkardığımı söyledim. O gün alkol ve bali kullanmıştım. Kafam iyi değildi. O yüzden o yangını benim çıkardığımı söyledim. Hatta kendi oturduğum Güneykaya'yı da yakacağımı söyledim. Ancak Özlem'le böyle bir görüşme yaptığımı hatırlamıyorum.
Camlar patlamasaydı.